Çok saygıdeğer Başbakanım, değerli futbol camiasının, spor camiasının değerli temsilcileri, değerli İstanbullular, değerli Başakşehirler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Günümüz kutlu olsun. Bugün gerçekten Allah'a şükürler olsun ki bayram öncesi bayram gibi bir gün yaşanıyor. Başakşehir'de İstanbul'un en modern stadı, Türkiye'nin en modern stadı, UEFA iki bin on altı kriterlerine uygun stadı bugün açılıyor. yüz yetmiş sekiz milyon liralık bir yatırımla gerçekten çok büyük bir başarıya imza atılan bu güzel tesiste inanıyorum ki gelecekte de çok güzel spor müsabakaları, çok güzel futbol müsabakaları oynanacak. Ekonomide, eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, turizmde ve diğer birçok alanda Türkiye'yi iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir vizyonuyla tanıştıran Genel Başkanımız, Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu stattaki emeğini hepimiz ve hepiniz biliyorsunuz. İnanıyorum ki bu tesislerde çok büyük başarılara imza atılacak. Fakat şunu da lütfen özellikle rica ediyorum. Ne olur futbol yeşil sahaların dışında, futbolda yeşil sahaların dışına çıkmayalım. Buradaki statlarda ve futbolda yaşanacak olay, olaylarda tribün terörüne müsaade etmeyelim. Güzellikleri, fair play'i, kardeşliği, dostluğu ve barışı bir arada yaşayalım. Tabii ki rekabet olacak ama centilmence olacak. Çok değerli İstanbullular, çok değerli Başakşehirliler. Biliyorum ki Başbakanımızın konuşmasını dört gözle bekliyorsunuz. Ben de sözlerimi çok fazla uzatmayacağım. Ancak şunu söylemek istiyorum. İnanıyorum ki on iki sene önce futbol tabiriyle Başbakanımıza ve AK Parti'ye çıkın oynayın diyen milletimiz on Ağustos günü yine millet düşmanlarına en büyük golü atacaktır. Şurası çok ama çok kesindir ki biz inanıyoruz on Ağustos günü bu güzel tesislerin Türkiye'nin ilerlemesi için gece gündüz çalışan ve gece gündüz çalışırken milleti için dertlenen Genel Başkanımız, Başbakanımız ve on ikinci Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yine sahadan başarıyla ayrılacaktır ve galibiyetle ayrılacaktır.
Sizler bu sizler inanıyorum ki bu sonucun ulaşılmasında, bu sonuca ulaşılmasında gece gündüz çalışacaksınız. Ben tekrar bu stadın inşaatında, bu stadın yapımında ve planlamasında emeği geçen herkese, başta Sayın Başbakanımıza, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Başakşehir Spor Kulübü'nün değerli yöneticilerine ve onların nezdinde başkanlarına teşekkür ediyorum. Bu güzel tesisi spor camiamıza, futbol camiamıza kazandırdıkları için şükranlarımı sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Gençlik ve Spor Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sabırsızlıkla beklediğiniz an geldi. Hazır mısın İstanbul? Konuşmalarını yapmak üzere Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. İşte Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili İstanbullular, Başakşehir'in güzel insanları, değerli kardeşlerim, bu güzel Ramazan akşamında sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Açılışını yaptığımız Başakşehir Futbol Kulübü Stadyumu ve tesislerinin ülkemize, İstanbul'umuza, Başakşehir'imize hayırlı olmasını diliyorum.
Bu muhteşem tesisi ülkemize kazandıran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibiyle tesisin inşasında emeği geçen herkesi kutluyorum. Bizleri bu anlamlı gecede bir araya getiren kulüp yönetimine özellikle şükranlarımı ifade ediyorum. Değerli kardeşlerim, Başakşehir'in benim dünyamda çok müstesna bir yeri var. İstanbul'da ilk toplu konut uygulamamızı Başakşehir'de başlatmıştık. Bu uygulama öylesine başarılı oldu ki İstanbul sınırlarını aştı. Türkiye'ye model oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Kiptaş'ı kurarak ilk adımlarını attığımız Başakşehir bugün İstanbul'un en güzel, en modern, en gözde ilçelerinden biri haline geldi. Bugün açılışını yaptığımız stadyum ve tesisleriyle Başakşehir'e yeni bir gerdanlık daha takıyoruz. İstanbul'un dört bir yanını modern spor tesisleriyle donatan Büyükşehir Belediye'miz Başakşehir'e de UEFA iki bin on altı kriterlerine uygun bu stadı inşa etti. Değerli kardeşlerim, Başakşehir'e böyle bir stat gerekiyordu ve hayırlı olsun. Antrenman sahalarıyla, otoparkı ve sosyal tesisleriyle tesisin tamamı yüz yetmiş sekiz trilyon liraya mal oldu. Büyükşehir Belediye'miz tarafından şehrin dört bir yanına inşa edilen on sekiz spor salonu, otuz altı futbol sahası, yüz kırk dört okul spor salonu ile iki bin on iki Avrupa Spor Başkenti unvanını hak eden bir İstanbul manzarasına şahit oluyoruz. İşte son Dünya Futbol Şampiyonası'nda Almanya'nın on yıllık bir yatırım ve mesai diye tanımladığı şampiyonluğun altındaki incelikler, inanıyorum ki bundan sonra da Türk futbolunda altyapı ve bunun eserleriyle çok daha farklı bir şekilde kendini gösterecektir.
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizi, ilçe belediyelerimizi spora verdikleri bu büyük destekten dolayı tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımızı aynı şekilde Türkiye genelinde sporun altyapısı için verdiği mücadeleden dolayı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, on yıllar boyunca Türkiye sporda maalesef istenen, beklenen, arzulanan sonuçları alamadı. Hiç kuşkusuz uluslararası ölçekte çok başarılı takımlarımız, çok başarılı sporcularımız oldu. Ancak nüfusa baktığınızda bu başarıların yeterli olmadığını hepimiz görüyoruz. Son on iki yıl içinde gerek hükümet olarak, gerek yerel yönetimler olarak spora yaptığımız büyük yatırımlar zemini güçlendirdi, altyapıyı son derece modern bir hale getirdi. Buna paralel olarak da başarıların arttığını, madalyaların çoğaldığını görüyoruz. Türkiye sporda da büyümeye, sporda da farklı bir ülke olmaya devam ediyor. Futbolda aynı şekilde, basketbolda aynı şekilde, voleybolda aynı şekilde, yüzmede, teniste, güreşte aynı şekilde bunları çoğaltmamız mümkün. Daha ileri gideceğiz. Daha güçlü olacağız. yetmiş yedi milyon nüfusuyla Türkiye dünya sporunda yerini muhakkak alacaktır. Çocuklarımıza sağladığımız, gençlerimize sağladığımız yeni imkanlar, inanıyorum ki spor alanında Türkiye'nin geleceğini çok daha ileri bir seviyeye yükseltecek. Önümüzdeki yıllarda başarıların daha da artacağına, daha çok uluslararası başarı, daha çok madalya alacağımıza yürekten inanıyorum. Şimdi İstanbul, evet, Başakşehir futbol takımı bu sezona farklı giriyor. Farklı altyapıyla giriyor. Ben şimdi burada tabii Başakşehirli hemşehrilerime sesleniyorum. Bu akşamki gibi Başakşehir Futbol Kulübü'nün maçlarında da bu stadyumu doldurmaya var mıyız?
Var mıyız? Yalnız bırakmıyoruz değil mi? İşte birlikten beraberlik doğar. Fair play şartlarına uygun olarak ben inanıyorum ki Başakşehir Kulübü müstesna kulüpler arasına girecek. Bizim Türkiye olarak sporda da eski Türkiye'nin tartışmalarını geride bırakıp yeni Türkiye'nin vizyonuna uygun bir yaklaşım ortaya koymamız gerekiyor. Spora siyasetin, ideolojinin, özellikle de rantın bulaşmasını engellemek, sporu spor olarak yapmak, sporu spor olarak yüceltmek durumundayız. Sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sözleri çok fazla uzatmak istemiyorum. Son yıllardaki çirkin tartışmalar ve iddialar başta futbol olmak üzere sporumuzda çok derin yaralar açtı. Son bir yıl içinde spora bulaştırılan siyaset ve ideoloji aynı şekilde sporumuzda yaralar açtı. Türkiye sporda iddialı bir ülkeyken, geleceğe umutla bakan bir ülkeyken çok gereksiz tartışma ve gerilimlere toplumdaki heyecan köreltilmek istedi. Bunların tamamını artık da geride bırakıyoruz. Eski Türkiye'nin kötü manzaraları